Acaba bazı bilim adamları ya da çözümsüzlüğe girdiklerinde bir kaçış noktası olarak görebilirler mi? Yani daha da doğayı anlamak varken, daha da bu konuyla ilgili kafa yormak varken bir yani tamam yani bir yaratıcı var dediğinde çalışmasını durdur, yani bir kaçış noktası olabilir mi Tanrı?
Hayır. Ben dikkat et. Yok, kaçış noktası olduğu kanaatinde değilim. En iyi açıklama olduğu kanaatindeyim. Yani kaçış noktası olması demek bir şey açıklayamıyoruz, buraya sığınalım demektir. Ama karşımızda olabilir tabii.
Hani bazıları bunu kullanabilirler ama hocam siz hiç öyle o zihniyette biri değilsiniz ama
Kullanıyor zaten.
O dini o şekilde kullanılmış olabilir ama yani o yani sui misal misal teşkil etmez. Yani felsefede yanlış örneği gösterip de demek, onun üzerinden dinleri değerlendirme mantıkta bizim straw man fallacy dediğimiz, yani korkuluk mantık hatası dediğimiz bir mantık hatasıdır. O yani bir kötü temsilcileri vardır onun şekilde. <clears throat> Fakat bizim burada yaptığımız daha ziyade evren üzerinizde bilmediklerimizden bir sonuca ulaşmaya çalışmıyoruz. Tam tersi, biz evrendeki hassas ayarlar olduğunu fiziğin bize söylediği son bilgilere göre söylüyoruz. Veya birçok argümanımızı ortaya koymukta mesela ben evrenin yasalarının varlığından hareket eden argüman veya ne oluyor da bizim zihnimiz evreni böylesine bu kadar acizde keşfedilebiliyor da hareket eden argümanlar, var olan olguları değerlendirmek üzerinden hareket eden argümanlar. Ve bu argümanı yaparken şunu da soruyoruz. Nedir Allah'ın alternatifi? Allah'ın evreni yarattığı, bilinçli şekilde kurguladığın alternatifi nedir? Tarihin ünlü ateistleri, günümüzün ünlü ateistlerini alalım. Christopher Hitchens, Richard Dawkins, Sam Harris, Daniel Dennett, en ünlüleri bunlar dördü şu anda. Tarihin ünlü ateistlerini alalım. Marx, daha eski Demokritos, Epikürüs nedir yani? Allah'ın varlığının alternatifi. Ha, görüyoruz ki ezeli bir madde var. Maddenin içindeki yasaların zorunluluğu ve tesadüfün birleşmesiyle her şey oluşmuştur. Yani Allah'ın varlığının alternatifinin ne olduğu ateist felsefecilerle ortaya konmuştur. Ha, ben o zaman da şunu söylüyorum, diyorum ki iki tane böyle bir alternatif var. Var olan evrende karşımıza çıkan fenomenler bu iki tane alternatiften hangisini tasdik etti? Yani alternatifsiz değil, iki tane alternatif. Ha, bana göre bu hassas ayarlarla ilgili ortaya çıkan fizikteki durum çok açık bir şekilde evrendeki şeylerin canlılık ortaya çıkacak şekilde, bilinçli şekilde düzenlendiğini ortaya koyan şeyi tasdik etmiştir. Peki geri kalanı ne söylemiştir? Big Bang ile ilgili demin anlattıklarımızdan söyleyelim. Klasik materyalizmin söylediği şey hep ne olmuştur? Evrenin ezeliliği olmuştur. Tanrı değil de pekala evren ezeli olurdur demiştirler. Peki Big Bang ile ilgili ortaya çıkan şey neyi destekledi? Evrenin ezeli olmayıp işte 13,8 milyar yıl önce bir başlangıcı olduğu tezini ön plana çıkardı ki buna aslında termodinamiğin ikinci yasası gibi başka fizikteki yerlerden de destek var. Ha, bunu daha evvel daha soyut felsefi argümanlarla da ortaya konmuştu. Kindi gibi, Gazali gibi felsefecilerle. Belki böyle bir matematik felsefe açısından çok sofistike argümanlardı. Ama günümüzde biz bunları, o sofistike argümanların takibi de daha zor. <clears throat> Bu şekilde bilimsel bulgularla da ortaya koyma amacı Yani yolunu tercih ediyorum ben en azından. Fakat burada demek istediğim şey önemli. Yani önemli olan karşımızda bir fenomen varken bu fenomeni açıklayan alternatifler nedir? Bunları bu şekilde biz ciddi şekilde masaya yatırıyorsak demek ki biz hiçbir şeyden kaçmıyoruz demektir. Yani Allah bir kaçış yolu değildir. Çünkü materyalist açıklamayı da karşıt ortaya konmuş tarih boyunca açıklama, bakalım onunla da bu oluyormuş alternatifini sonuna kadar değerlendiriyoruz. Onu değerlendirmemize rağmen bunu niye tercih etmemiz gerektiğini söylüyoruz.